Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie zostały.
Arkanı dön.
Sakin, sakin, sakin.
Arkanı dön.
Arkanı
Arkanı dön. Dön arkanı.
Paraşüt ihtiyacınız var mı?
Olumsuz, sadece helikopter ihtiyacınız var. Bölgede 4 adet yaralı mevcut.
Bana verdi mi? Görmedim. Ha tamam. Allah'ım. Ne oluyor lan?
Sağladım, intikal ediyorum bölgeye.
Anlaşıldı.
Ne oluyor lan? Demionar değil mi bu? Onu şimdi bu araç ne? Damien Wins. Ne alaka?
Şu arka tarafa telefona doğru uzan, şu yaraktan şarkıyı kapat.
Çavuş Bozok, şu anda yamaçtayız. Bizim helikopterimiz 90.
Aa benim sesim gitmiyormuş lan, şarkı açık arkada.
Zorlanabilirsin. Müsait bir yer mevcut ama.
Oğlum, hayat üzülmek için çok kısa.
Anlaşıldı, indiririm.
Benim sesim hiç gitmemiş ki.
Bildiğin 05 olan kodumuzu 14.101 memuru Sinan'ın katılımıyla birlikte 1.05 olarak güncelliyoruz.
Neyse, birileri üzülmeli ki işimize bakalım.
Akabinde 10'a 3
Nereye gidiyoruz? Market soygununa mı?
Sevinmesi için diğerinin üzülmesi lazım.
Abi sefer yüzünden biz olmayacağız.
Telsizden çıksana abi, karışmasın sesler. Şu an telsize bağlıyız. O şekilde çıkarsak yani fail yapmış oluruz. Telsize bağlıyız çünkü. O telsize üzerimizden daha hiçbir şey almadılar. Telsizi falan alırlarsa o zaman çıkarız.
Geldik neredeyse.
Geliyoruz, yoldayız.
Yakınız.
Allah Allah. Biz şu an market soygununa mı gidiyoruz? Ya sikeceğim amına koyayım. Ne güzel dertleniyorum ben ya.
Mahalleye girmek üzereyiz.
Yarrağı yedik mi? Mahalleye mi? Ne alaka la?
Ben arka tarafta ikisini bir zapt ederim bu arada. Okey.
Ben bu Camacho'yu bugün gördüm bir iki kere.
Al. Alın siz, ben Toros'u alıyorum.
Bulunduğum yere alçalabilirsin.
GPS'lerinin çiplerini sökün, telsizlerinin çiplerini sökün.
Okey.
Kullanamasınlar.
Şurada yapayım.
Halledin onu. Bekleyin sonra beni, geliyorum. Bu araba niye oynamıyor?
Bir arayayım ben bunu.
Kontak yapacağım.
Telsizi şuradan kapatabilirim.
Sağ tarafa.
Vince telsizin çipini çıkarır ve kullanılmaz hale getirir. Şimdi üzerinde silah bulunmakta mı?
Sen de al.
Onun yerine mermilerini falan alsan. Okey, zaten bağlayacağım. Hı hı. Var.
Okey. Tamam konuşuruz. Sen onu arkaya götürüyorsun.
Ben bunu götürüyorum.
Arkaya götürüyorsun.
Okey.
Senin yerin burası. Burası burası.
Ha, burası var.
Ver.
Ananın ama yine mi Bad Cop muhabbeti lan yoksa? Yine mi Bad Cop muhabbeti yoksa? Biz yine mi bu sefer de Donovan'la biz mi GG olduk Koray'la Wilsoy gibi?
Denerim.
Söyleyeni sözlerimle bağlanırım ona göre. Modlar, chatler, chat sizde. Meta muhabbeti dönmesin. Evet, Şahin'in CK'sı geldi.
Ellerini de ayaklarını da bağladım şu an bunu. Gözlerini de bağlayayım mı?
Emot takip yapıyorum bir yandan chat'e bakamıyorum. Alper geçici mod salsana bana. Kim var şu an chatte mod olarak? Mod olarak kim var? Bizden Alper var. Başka kim var? Tamam Alper'den senden başka kim var? Kimse yok mu? Tamam Ulaş bekle vereceğim.
<laughs> Bir de bana dersin gelmiyor diye. Gelmiyorsun kardeşim. Lan Musa sen burada mısın? Oğlum sen direkt senin modlun şey yapayım.
Telefonun sim kartını falan söktüm. Ellere bağlı, kollara bağlı, gözlerine bağlı.
Musa okeysin.
Okey okey. Telsizi kullanılamaz halde zaten.
Okeysin. Gözümü bağladın mı?
Ben de tamam. Göndereyim mi?
Ulaş sana da verdim kanka. Bir kontrol etsenize Musa, Ulaş.
Mail mi daha iyi olur?
Metacılar gelin bak. <laughs> Ananı avradını. Şşt, Emir. Sikmeyeyim belanı. Evet. Yayın başlığını değiştirsenize bu arada. Yayın başlığını değiştirsenize. Ne oldu? Wilson ile Koray gibi şimdi aynı muhabbet bizim de mi başımıza gelecek? Ay ay. Şahin CK'de de bir darbe yapalım gece gece. Şahin CK oğlum yani şu an ne yapacaklarını bilmiyorum ki.
Bak bakayım okey mi?
Ya şu an Şahin o kadar dosyayla uğraşıyor ki Chess dosyasıyla uğraşıyor, Mahir Ölmez dosyasıyla uğraşıyor, Ice Peak dosyasıyla uğraşıyor.
Okey tamam. Bir bak gönderdim mailden okey mi diye.
3 tane dosyayla uğraşıyor.
Tamam.
Yani Mahir Ölmez dosyasıyla ilgili durumlardan da sıkıntıya girmiş olabilir. Bilmiyorum şu an. Yoksa CK olur mu? Yani şu an ne yaşayacağım ne yaşamayacağım bilmiyorum. İnce geç. Kişinin başında ne yazdı? Kişinin başında mahalleden bir kişi bulunmaktadır. Okey. Alper Çeti darlama <laughs> izler. Yoksa Black CK o ya.
Ay ay. O zaman şu müziği açıyor muyuz? Öykü için açıyor muyuz? Bir dakika. Öykü için bir müzik açıyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkama bakmadan şikayet.
I think the girls with their nails done now.